Merhabalar, devam ediyoruz. Şimdi geldik eğitimin 26. dersine. Şimdi View komponentleri sürdüreceğiz. Şöyle, buraya baktığınız zaman şurada bir Movie Listing List yazıyor. Aslında burası şurayı karşı ve burası bizim için backend'den gelen bir kod olacak. Yani backend'den gelen bir ifade olacak daha doğrusu. Ben burayı render body'ye alabilir miyim? Alabilirim diye düşünüyorum. Burası render body'nin, aslında render body'nin dışında da kalabilir. Yani layout'ta kalabilir burası. ViewBag'den taşısak olur mu? Bence olur. Şimdi şöyle yapalım. Buranın ismi Hero Common Hero yazıyor ya. Tamam, Hero olsun. Şöyle <clears throat> uygulamada sağ tuş ekle, yeni bir tane class ekleyelim. İsmi gelsin bakalım burası. Alt tire user layout web UI, user layout web UI hero component partial, hero component partial. Şeyi değiştirmemeye çalıştım. Burada temadaki ismi değiştirmemeye çalıştım. View component'ten miras al. İlgili namespace'i buraya geçtim. Daha sonra public IView component result invoke dedim. Invoke dedikten sonra süslü parantez içinde burası bir view alacak. Güzel. Şimdi şöyle components klasörüne sağ tuş ekle, yeni bir tane klasör. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından sağ tuş ekle, yeni bir view. Bu bir Razor View olacak. Ve bu Razor View'imiz ne olarak adlandırılması gerekiyor? Tabii ki default ve partial olması gerekiyor. Ekle butonuna tıkladım. View'imiz gelsin. Şimdi çok az kaldı burada. <clears throat> Partial tarafı bitmek üzere. Partial'ımızı tamamlayalım. View komponentleri bitirelim. Ondan sonra yavaştan Render Body'ye geçeceğiz ve Onion Architecture üzerinden gelen backend'deki bu API verilerini UI tarafa consume ediyor olacağız. Bekliyorum açılmasını. Açılsın bu kısım. Şöyle. Şimdi şurayı yaptık. Ondan sonra şu kısım ve bu kısım, search for movie kısmı, buralar. Ondan sonra bunlar render body'de olacak. Biz şu en altı revize edeceğiz. Gelsin bakalım burası. Bekliyorum açılmasını. Şimdi burası geldi. Şöyle önceki şu sekmeyi kapattım. Burayı da kapattım. Sadece burası kalabilir. UI layout'a geldim. Şurada Ctrl D, ardından Ctrl V, sonrasında kestim. Bunu buraya yapıştırdım. Geldim şu div'i de kestim ve bunu da geldim şöyle şuranın içine yapıştırmış oldum. Movie listing list. Şimdi burası movie listing list var ya, bir ViewBag'den gelecek. Movie listing list. Hemen altında da sanırım şurada home slash movie listing yazıyor. Burası ViewBag'den gelmeli. Şöyle yapalım. At ViewBag nokta v1 olsun. Burası birinci ViewBag. Ardından şurası ikinci ViewBag ve burası da movie listing yazısı da üçüncü ViewBag olarak karşılasın bizi. Peki nereden gelecek değerleri, onu göstereceğim.
Şimdi <clears throat> bu kısım tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi artık uygulamayı şöyle test edebilmek adına ben mesela bu şekilde Ctrl Shift W deyip uygulamayı ayağa kaldırsam burada ViewBag kısımları boş gelir. Onu söyleyeyim size. Mesela uygulama ayağa kalksın. Beraber görelim. Bakın burada üst tarafa geldim. ViewBag kısımları boş geldi. Çünkü onların taşınabileceği bir ortam yok şu anda. Peki şöyle yapalım. Biz mesela burayı ne olarak yapıyoruz? İşte movie list olarak, değil mi? Film listesi. Şöyle yapalım. Bir tane controller oluşturalım burada. Geldim. Ekle yeni bir controller. MVC controller dedim. Şuradaki biri siliyorum ve buna movie yazıyorum. Şöyle movie controller olarak burası gelsin. Şimdi bu movie controller, şuraya geldim. Movie list yazdım. <clears throat> Film listesi. Ardından diyeceğim ki viewbag.v1 eşittir. Mesela burada birinci V1'de ne olsun? Gelin beraber bakalım. Örneğin şu film review'ı açtım. Movie list'e gidelim. Movie list.html. Bakın normal şartlar altında movie listing tire list yazıyor. O zaman biz de buraya diyebiliriz ki film listesi diyebiliriz. Ctrl D dedim. ViewBag V2, ViewBag V3. Mesela Ctrl D dedikten sonra home yerine ana sayfa, movie listing yerine de yine film listesi yazabiliriz. Şuraya ana sayfa diyelim. Ana sayfa, film listesi yerine de tüm filmler diyelim. Tüm filmler. Bu şekilde taşımış oldum. Şimdi movie list bir view ve bu view'imiz artık layout'la beraber çalışacak. Movie list'e sağ tuşa tıkladım. Add view diyorum. Ardından Razor View'i seçtim. Razor View'i seçtikten sonra bu kez bir layout kullanacağız. Hangi layout'u? View'de yer alan, User Web UI Layout'ta yer alan Layout UI'yi seçtim. Ekle butonuna tıklıyorum. <clears throat> Şöyle tasarımla beraber proje bence biraz daha canlı hale gelmeye başladı. Bir gelsin bakalım burası. Bakın bu bizim kısmımız. Ana sayfa, filmler, diziler, bloglar, yorumlar, sayfalar, help, giriş yap. Help kısmı kalmış. Onu da revize etmemiz gerekiyor aslında. Orayı da hemen düzenleyelim. Help olarak kalmasın. Şimdi movie list geldi. Tamam, süper. Film listesi yazsın. Filmler, diziler yazsın hatta. Şimdi ben bunu bu şekilde çalıştırırsam bana bir render body hatası verir muhtemelen. Bir gelsin bakalım burası. Şimdi şöyle render body hatasını bir görelim. Şimdi bakın burada render body hatası verdi. Gördüğünüz gibi. Render body has not been called dedi. Şimdi şöyle bu nerede çalışacak? Layout'a geldim. Layout'ta mesela şuraya geldim. Şuraya at render body ataması yaptım. Render body ataması yaptım. Render body ekledikten sonra artık layout'tan çalıştırmamanız gerekiyor. Render body'ye bağlı sayfadan çalıştırmanız gerekiyor. Yani bunlar hani daha önce MVC ile çalışmış olan arkadaşlar için çok basit bilgiler. Hiç MVC çalışmamış birine zor gelir. Ondan dolayı onu atlamış oldum. Bakın burada film listesi, ana sayfa, tüm filmler geldi. Yani bu eğitimden önce mutlaka biraz MVC bilmeniz gerekiyor. Şurada da <clears throat> filmler, diziler geldi. Bu şuradan geliyor. Bakın şundan geliyor. Bunu silebiliriz. Buna ihtiyacımız yok.
Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle. Şurada div class page single movie list var ya, burası benim içeriğim olacak. Film listesinin içeriği. Ben bunu geldim kestim. Kestiğim bu değeri geldim buraya yapıştırdım. Şimdi buraya yapıştırdıktan sonra şöyle yukarıya gidiyorum. Aslına baktığınız zaman burayı da kendi içinde view componentlere ayırabilirim. Mesela col 8 bir bölüm, search alanı bir bölüm gibi. Ben burada col 8'in olduğu kısım var ya, burayı film listesi olarak getirebilirim. Böyle bir şansım var. En azından bu da bir view component olur. Veya işte search alanını başka bir yere taşırım. Ama zaten normalde burada 179 satır kod var ya, yani çünkü 10'dan başlıyor 94'e kadar gidiyor. Normal şartlarda bu kadar tabii şey olmayacak. Bu kadar veri olmayacak burada. Yani bu kadar satır veri olmayacak. Hani sadece bir tane for each döngüsü içine alıyor olacağız. Mesela listede 1608 film varmış. Şöyle nasıl geliyor? Bir bakalım şöyle beraber. 1600 found 1608 movies diyor. Diyelim ki toplam kaç film? Örneğin 184 film mevcut. Güzel. Şurada sort by diye bir bölüm var. Sıralama diyelim. Sıralama. Sort by sıralama sıralama. Popularity descending yerine popüler sıralama A Z A Z. Şunu geldim şöyle kopyaladım. Popüler sıralama Z A. Ondan sonra bakın buradan seçeceğiz biz bunu. Sonra başka ne geliyor? Rating descending. Rating'e göre A Z A Z. Sonra şunu geldim kopyaladım. Rating'e göre Z A. Sonra release date descending var. Eklenme sırasına göre A Z ve son olarak eklenme sırasına göre diyelim. Şöyle Z tire tire A. Bu şekilde sıralamış olacağız. Güzel. Sonra buraya baktığınız zaman bakın burada normal şartlar altında 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane film var. Biz bu 5 tane filmin kapak fotoğrafını kullanabiliriz. Bunlar biraz daha uygulamayı canlı kılar. Şimdi şöyle geldim. Mesela şurası slash adres slash, bu bir. Oblivion. Çok güzel filmdir. Bu bir. Sonra ikincisi neymiş bu? Into the Wild. Into the Wild'ı hatırlayamadım ama çok tanıdık geldi. Daha sonra Blade Runner. Efsane böyle klasik filmlerden. Blade Runner. Buna geldim, ekledim. Ardından bu filmi bilmiyorum. Bir de ne geliyor? Skyfall. Bu da yine çok iyi filmlerden biridir. Şimdi Movies per page yazıyor. Movies per page dediği alt kısımda her sayfadaki film sayısı diyelim. Her sayfadaki film sayısı 5 film.
Ardından on film. Bunlar dinamik olarak paging üstünde kullanılabilir. Sayfa 1 of 2 değil de 1-2 olsun. 1-2. Bu da bu kısmı getiriyor olacak. Güzel. Ardından page'ten başlayacağız. Devamı gelecek. Şimdi uygulamayı movie list üstünden bir ayağa kaldıralım bakalım. Ctrl Shift W dedim. Artık hep movie list üstünden veya işte render body'ye bağlı sayfalardan çalışacak. Render body'nin olduğu layout'tan çalışmayacak. Şöyle kapattım. Bakın burası Oblivion, Into the Wild, Blade Runner. Bu filmi bilmiyorum. Mulholland Pride ve Skyfall olmak üzere 5 tane film gayet istediğimiz gibi gelmiş oldu. Şimdi bunları dinamik hale getireceğiz. Bunun biraz zamanı var arkadaşlar. Şimdi şöyle sağ tarafta Search for Movie alanı var. Ben burayı diyorum ki bir View Component'e bağlayabiliriz. Böyle bir şansımız var. Yine bu sayfayı da View Component'e bağlayabiliriz. Yani sonuçta bu sayfada iki tane veri var. Ona göre revize edilir. Devam edeceğiz.